Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Simulator müydü, Multiplayer mıydı ne? Onu oynuyoruz. Evet, bugün şaşırtıcı bir şekilde ilk defa Car Parking videosu atıyorum. Oyunda kasmalar olabilir, kusura bakmayın bunun için. Bugün oyunda nasıl ambulans yapılabileceğini sizlere göstereceğim. Yani çoğunuz yaparsınız ama ben yine de videosunu çekiyorum yapamayanlar için. Evet, ben de kötü yapabilirim bu arada, haberiniz olsun. Yapmaya çalışacağım. <clears throat> Evet. Şimdi ilk başta şunu, şu arabayı, gördüğünüz arabayı ambulansa çevireceğiz. Nasıl? Evet. Şu an car upgrade diyorsunuz. Buradan ilk başta şunun motoru fullleyelim. Bu arada hileli yükledim, kusura bakmayın bunun için. Sizlere oyunda bir şeyler göstermek için hileli yükledim. Onun dışında hileli yüklemezdim. Bunun için kusura bakmayın. Bekle. Evet, şu an bütün her şeyi fullleyelim şöyle. Ya da bu shot, shot olsun. Engin. Engin. Evet, şu an Engin'e girdik. Bir şey de anlamıyorum şu an ama. Evet, galiba şu an yaptık. Para iniyor mu lan? Bekleyin arkadaşlar bir dakika şuradan. Allah Allah. Bekleyin arkadaşlar, kusura bakmayın, size bekletiyorum böyle ama. Ah be. Hadi be, yirmi ikide dur. Heh, tamam. Evet, ilk başta motorları fullledik. Şimdi ambulansımızı beyaz yapıyoruz. Evet, böyle gördüğünüz gibi beyaz yapıyoruz. Bir dakika, nasıldı lan? Ben de unuttum şu an. Tamam. Evet, şöyle ilk başta bizim şu şeylerden koyalım. Bunlar kırmızı olacak. Bekle bir dakika, nasıl olsun? Ha, şöyle güzel olur. Biraz da inceltelim diyecektim de hepten.
Evet, şu an şöyle. Evet. İlk başta şu tarafı yapalım. Bu tarafa ilk başta şöyle yapacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Nasıl lan? Ben de unutuyorum arada sırada, kusura bakmayın. Bu arada yanımda sessiz duran Hak'tan diye bir arkadaşım var. Merhaba Hak'tan.
Merhaba.
Tamam, susabilirsin. <laughs> Sen mi YouTuber'sın, biz mi YouTuber'ız yani? Neyse. Şaka bir yana. E, ambulansı da şöyle yapabilirsem süper olacak. Rezil olmak istemiyorum. Bu ne lan, pembiş ambulans mı olur? Dur. Pembe yaptık galiba biraz onu. Hı, şöyle yapalım, rengi biraz açtım. Evet, Allah kahretmesin. Dur bekle. Evet, şimdi en son yaptığımız şeyi böyle inceltip inceltip. Ha? Evet. Bu arada jandarma da yapabilirim. Haberiniz olsun. Jandarma, polis ekip aracı gibi şeyler de yapabilirim bu aracın üstünde. Neyse. <clears throat> Şimdi şöyle başta tekrardan şöyle yapalım. E yine böyle kırmızı olsun. Ya kırmızı ton daha iyi oluyor. Evet, şöyle. Evet, şimdi bunun yerini yurdunu düzelteceğiz. Evet. Bu tarafı tamamladık arkadaşlar. Birazdan yazıları falan yazacağız. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Avusturya Kralı kimdir? Avusturya Kralı. Şimdi o yüzden Avusturya Kralı Avusturya Kralı olduğu için neyse, konu çok saçma yerlere gidiyor. Evet. Ne yapacaktım? Evet, ne yapacaktım? Evet, şimdi hatırladım. Arkadaşlar arada sırada nasıl olduğunu unutabilirim. Kusura bakmayın. Çünkü aklımda tutamıyorum ambulansı. Her gün ambulans görmüyorum ben de yani. Aman aman vereyim. Ya şunun rengini ayarlamak kanser, yemin ediyorum.
Hak'tan şu an bana ambulans resmi gösteriyor. Benim o ambulans yapmam için. Yani ne bileyim. Ha bak bu yine iyi. Bana gösterdiğin resim yine iyi de T C Sağlık Bakanlığı. Neyse onu da başka zaman yaparım ya ben. Şöyle. Mobizen yukarıda dursun. Evet şimdi senin ben ta şuraya koyarım. Evet bir dakika, buradaki gibi aynı mı? Bu taraf böyle, bu taraf biraz daha dıt dıt. Evet tamamdır. Bu tarafı da yaptık. Biraz yabancı ülkelerdeki ambulanslara benziyor. Kusura bakmayın çünkü ki ambulans yapmam için biraz iyi oynamam <laughs> lazım oyunu. İyi yap. Yani ambulansı aklımda tutmam lazım. O ambulansı aklımda tutamam. O yüzden yapamam onu haktan. Evet şimdi şöyle yine ayarlıyoruz tonunu. Yine kanser. Evet şöyle. Bu iyi mi? Bir dakika. Bu biraz daha altta değil mi? Heh, tamam. Süper. Şu an tonunu monunu iyice ayarladım. Evet şimdi. Ambulans çok kötü. Onu söyleyebilirim. Ama olsun, yapmaya çalıştık yine. Yorulduk. Ter akıyor. Hava sıcak. Çöl sıcağındayız. Evet şöyle yaptık. Yapmaya çalıştık daha doğrusu. Evet. Şimdi şunun da tonunu ayarlayayım. Heh, tamam. Avusturya Kralı kimdir? Avusturya Kralı'dır. Tamam, bence iyi bir yerde. Evet. Şimdik. Bu kadarını yaptık. Sağ salim. Ananı yiyeyim. Tövbe estağfurullah. Bu ne lan böyle?
Haktan sus, rezil olduk Haktan. Buraları kesemiyor mu ya? Ya. Tamam Allah kahretsin de bu ne ya? Bunları nasıl keseceğim lan? Aha buldum. Beyin bedava tabi. Şunların üstüne şöyle kapatalım. Şöyle kapat kapat. Ya beyin bedava oğlum. Beyin bedava. Evet Haktan. Kurtardım biraz işi. Ana. Şimdi Avusturya kralı kimdir işte. Ne?
Arkasının şurasını yapsana. Beyaz olan yer var ya.
Haktan dur, basur oldum zaten Haktan. Bunu yapmaya çalışırken. Bu sefer işte öne de yansıyor bak. Evet ne oldu şimdi? Avusturya kralı oldu. Üf, Avusturya kralından bıktım artık, yemin ediyorum. Bir iş halini göster diyor Haktan bana. Göstereceğim.
Şimdi mesela kapat yayını. Sonra kanka bitmiş halini gösterirsin canları sıkılmasın diye.
Aa, mantıklı, evet. Mantıklı arkadaşlar. Evet şu an Haktan beyin bedava olduğunu Haktan gösterdi bize. Evet durduruyorum yayını ve ge- geliyorum.
Ya üç iki bir diye say.
Evet işte arkadaşlar gördüğünüz gibi ambulansımız hazır durumda. Evet. Yan tarafa yüz on iki ambulans yazdık. Şöyle yüz on iki ambulans. Arka tarafa yüz on iki acil servis yazdık ve plaka yazdık. otuz dört C P N bin doksan diye kafadan atma işte sallamasyon. Ön tarafa da, ön tarafta şu taraflar biraz kötü oldu, kırmızılık yerler. O yüzden onun için özür dilerim sizlerden. Neyse burada yüz on iki acil servis var. Yazıyor, yazısı var. Evet şimdilik bakalım. Tekrardan bir bunun lastiklerini falan da değiştireceğim ben. Oha. Abo ambulans yarış arabasına çevireceğim.
Evet şöyle. Ne oldu? Boğazında mı kaldı?
Ne?
Ne bileyim. Şey, şey kalmış boğazında mı? Evet, lastikler de böyle yarış yarış lastik. Bu ne lan böyle küçük kaldı ambulans. Ambulansa yıldız tornavida sokalım. Evet, böyle ambulansımız daha güzel oldu. Evet, şöyle havalı olsun diye de şöyle yapalım. Evet. Dünyanın en havalı ambulancesi. Bence çok güzel oldu. Evet, şaka yaptım, güzel olmadı <laughs> tabii ki. Oldu oldu hadi neyse. Evet, şöyle camlar da bembeyaz olsun abicim. Ne olsun camlar? Aa. Evet, ne yaptık? Tamam. Şimdi window şöyle yapalım. Allah seni davul etsin. Telif yiyeceğiz burada. Çek geç şuradan. Allah seni davul etsin. Telif yiyeceğiz senin yüzünden. Neyse. Hadi camlar da kıpkırmızı olsun hadi. Evet, böylelikle ambulansımız olmuş durumda. Ambulansın içine de şöyle yapalım. Evet. Evet şöyle. Evet, ambulans bildiğiniz şey oldu. Şöyle de bir şey yapalım mı? Lan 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 çok güzel, dur bekle. Evet. Yok ya, böyle güzel olmadı, bekle. Telif yiyeceğiz bu çocuk yüzünden. Evet. Şimdi test yapıyoruz. Test için şöyle gidelim. Start diyelim. Bir tur atalım şu. Şöyle bakayım. Evet. Online mı oynasaydık lan? Yok şimdi single play.
Evet şimdi. Nereye girsek? City'ye girelim hadi. Roleplay de yapabilirim bu arada, haberiniz olsun. Yani şeyde roleplay yapabilirim. Neydi lan bunun ismi? Ha, Car Parking oyununda roleplay de yapabilirim. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar daha fazla online video istiyorsanız videoları beğenip like atmayı unutmayın. Bu arada e, bildirimleri açıp bildirimleri açıp <coughs> abone olmayı da unutmayın. Başta abone olun, sonra bildirimleri açın. Evet. Evet, şöyle bir araba içten bakış rezil. Evet şöyle tabi fazla gelmiyor şu an siren sesi. Evet, şöyle bir köprüden geçelim, Boğaz Köprüsü'nden. Bakalım kaç hız yapacak. Evet. Çekilin lan yoldan. Hayvanlar. Allah, ambulansla kaza yaptım, önü yamuldu. Arkadaşlar bu arada çok gerçekçi yamulmaları falan var. Haberiniz olsun. Şimdi tamir ettireceğim arkadaşlar. Ve videoyu da burada orada bitireceğim. Böyle geri dönüş olarak oyun çok gerçekçi, haberiniz olsun. Yani yüklemek isterseniz bence yükleyin. Fazla gittik bir tat. Bir tat aslanım. Durduramıyorum. Tamam artık gidebiliriz. Fazla bastım. üç yüze gittim yani. Galiba üç yüz müydü? Tamam hatırlamıyorum. Dur ben şuradan bir ineyim. Ben tamirci Kamil Usta'nın yerine götüreceğim sizi. Şimdi tamirci Kamil Usta'nın yerine götürüyorum sizi arkadaşlar. Kamilci Tamir Usta. Ay. Pardon. Siz.
Oğlum nasıl araba sürmek bu ya? Rezil ettim kendimi. Şöyle tamirci Kamil Usta bize bir şekil yapar ya. Ustam yerimi ayarladım mı her zamanki gibi? Tamam sağ ol usta. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi her yeri şekil arabanın ya. Ben bu arabayı çok sevdim nedense bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar. Neredeyim lan ben? Evet şöyle ambulans şoförü olarak kendime bakmak istiyorum. Evet şöyle ambulans şoförü olarak sizleri alkışlayayım. Ve dans edelim. Hadi lan biraz dans et. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bay bay.